Merhaba sevgili gençler, ben matematik öğretmeniniz Mevlüt Yılmaz. Bugün sizlere çalışma kağıdı 34'ün sorularını çözeceğim. Konu parçalı fonksiyon. Hemen sorulara geçelim. Birinci soru, bir otoparkın ücret tarifesi ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Giriş ücreti 10 TL, 0-3 saat arası ek ücret yoktur. 3-8 saat arası 3. saatten sonraki her saat için ek 2 TL. 8-24 saat arasında da 8. saatten sonraki her saat için ek 1,5 TL. Bu otoparka A aracını 12 saat, B aracını 6 saat bırakan bir firma toplam kaç TL öder? Şimdi bakalım. Önce A ödeyeceği parayı bulalım. A için ödeyeceği para 10 TL zaten var. 10 TL giriş ücreti. 12 saat demek yani 8-24 arasında ve 8. saatten sonra 4 saat olacak. O halde 4 saat 1,5 TL. Yani 4 çarpı 1,5 ödeyecek. 8. saatten sonraki her saat için ek 1,5 TL. Aa, bir dakika. Nasıl olacak? Ek ücret yoktur. Normalde kaç lira ödüyordu? Tamam, başka yok. 10 liradan başka yok o zaman. Tamam. Ben de ekstra başka bir şey daha sandım saat başı. O zaman B'ye bakalım. B aracına da yine 10 lira verecek. 8. saatten sonra her saat için ek 1,5 TL. Yok pardon. B aracı 6 saat kalacakmış. 3. saatten sonra her araç yani 3 saat fazla kalıyor. O halde her ek saat için 2 TL. O zaman 3 çarpı 2 TL diyelim. Buradan vereceği para 6, 16 lira. Buradan vereceği para TL, TL. Buradan kaç lira gelir? Buradan da 16 TL. Bu durumda toplam 32 TL ödemesi gerekiyor. Cevap A seçeneği oldu. İkinci soru, parçalı bir fonksiyon verilmiş. 3 tane kuralı var. F0 eksi f eksi 3 sormuş. Önce f0'ı bulalım. 0 hangi parçaya giriyor bakalım. X 5'ten büyükse olmaz. Eksi 2 ile 5 aralığında. Evet. Eksi 2 ile 5 aralığı yani 0 içerdiği için. O halde kural 2 çarpı 0 artı 3 olacak. Bu. Peki f eksi 3'e gelelim. Eksi 3 de eksi 2'den küçük olduğu için bu kuralı uygulaması lazım. O halde eksi 4 sabitmiş zaten. Eksi 4. Bunları çıkaralım birbirinden.
F0, hatta gerek yok artık yazmaya. Bunun sonucu 3'tü. 3 eksi eksi 4 cevabı 7 oldu. A seçeneği doğruymuş. Üçüncü soru yine iki tane fonksiyon verilmiş parçalı şekilde. F0 ve G0'ın farkını sormuş. O halde önce F0'ı bulalım. F için iki parça, x birden küçükse bu kural, birden büyük eşitse bu kural. O halde 0 birden küçük olduğuna göre aşağıdaki kuralı uygulayacağız. Yani F0 3. Gelelim G0'a. G'de eksi birden büyükse bu kural, eksi birden küçükse bu kural. 0 eksi birden büyük olduğu için bu kural uygulayacağız. X artı 3. O halde 0 artı 3. Bu da 3 çıktı. Aradaki fark olursa 0 oluyor. Bu durumda cevap C seçeneği oldu. Dördüncü sorudayız. F R'den R'ye her x eleman R için böyle bir kural varmış F'te. Fx artı 5'e eşitmiş. Aslında bu F fonksiyonun periyodunun 5 olduğunu gösterir. Yani her 5 adımda değerler eşit oluyormuş. Peki bakalım. Parçalı fonksiyon olarak bu şekilde verilmiş. Buna göre f143 eksi f562 ifadesinin değeri kaçtır? Şu ifadeyi şöyle düşünebiliriz. Aslında tersten düşünsek daha mantıklı anlaşılır. Fx artı 5 eşittir fx. Yani ben örnek vereyim bir tane mesela. F x yerine kaç yazalım? 12 yazalım. 12 yazarsam 12 artı 5 17 mi? 17 f12'ye eşitmiş. Benzer mantıkla şöyle de gidebilirdim. 17'den f22 diyebilirdim. Bu şekilde son sırada gidebiliyorum. Neye? 5'er 5'er çünkü artırabilirim. Sonuçta 5 adım düştüğümde eşit olacakmış. Öyleyse ben f143'te aynı şeyi yapabilirim. F143 neyin 5 fazlası? 138'in. O halde f 138'e eşittir. O da f 133'e eşittir. Böyle böyle gideriz. Tabii çok da tek hepsini yazmamıza gerek yok. Sonuçta eşit olduğunu bildiğimiz için en son 3, 8, 3, 8'e gittiğine göre bana lazım olan 0 ile 5 aralığı. O halde 3'e düşürmem lazım. Yani en son f3'e kadar gelebiliriz. 143 aslında f3'e eşitmiş. Bu durumda f3'ü bulmak artık bizim için kolay. Çünkü f3 sınırlar arasına giriyor. 0 ile 3 arasında değil. 3 ile 5 arasında 3'e dahil olduğu için burası. Bu kuralı uygularsak 3 çarpı 3 eksi 4.
12 eksi 4'ten işte 9 eksi 4'ten 5. Bu durumda şimdi gelelim F562'ye. F562'de mesela bir adım götürelim. F557. Mesela 552. Bu da gider böyle. Nereye kadar? Bir 7 bir 2 geldiği için bu da F2'ye kadar gelir. F2 benim işime yarar çünkü bu fonksiyonun tanım aralığı 0-5 aralığı olduğu için 0-5 aralığına getirmediğim müddetçe şey yapamayacağım. Devam etmem gerekiyor. 2 için bu kural geçerli. O halde bir fazlasını alacağız. 2 artı 1'den 3. Şimdi soruya bakalım. F yani 5 eksi 3 soruyor. O zaman cevabımız 2 olacaktır. A seçeneği doğruymuş. Beşinci soru. Parçalı bir fx fonksiyonu verilmiş. Kritik noktası 1. Fa eşittir 11 ise a kaçtır? Şimdi burada mecburen iki parçayı denememiz lazım. Çünkü 11'e hangisinin gittiği önemli değil. Giderken bu kural uygulaması lazım. Şimdi varsayalım a küçüktür 1 olsaydı. Bu kuralı uygulayacaktık. O zaman 2a eksi 3 eşittir 11. Bakalım doğru mu? Başlangıçtaki şarta uyarsa doğru. 14 a eşittir 7 gelir. Başlangıçtaki küçüktür 1 ile çelişti. A küçüktür 1 demiştik. O halde bu olmaz. Bu durumda demek ki diğeri doğru. O zaman a büyüktür 1 büyük eşit 1 olayı doğru. Kural 4a eksi 5 olacakmış. Bunun sonucu 11 ise a 16 bölü 4'ten a 4 gelir ve başlangıçtaki varsaydığım şeyle çelişmiyor. A büyük eşit 1 demiştim. 4 1'den büyüktür. O halde a değeri 4 olacaktır. Doğru cevap A şıkkı oldu. Altıncı soru f ve g fonksiyonları verilmiş. F içinde g eksi 1 ifadesinin değeri kaçtır? Aslında bu bileşke fonksiyon gibi ama aslında iç içe yazıldığı için bileşke fonksiyondur da böyle yapsak da fark etmez. Önce içerideki fonksiyonu yani g eksi 1 bulalım. G'nin eksi 1'deki değeri neymiş? G fonksiyonu eksi 1'i nereye götürecek? Eksi 1 1'den küçük olduğu için bu kurala uygulayacağız. Yani 1 eksi eksi 1 eksi 2. O zaman cevap eksi 3 olacak. Şuraya eksi 3 yazdığımızda artık sıra geldi f'e. F de eksi 3'ü bakalım nereye götürecekmiş. Onun kuralı da bir fazlasıymış. Yani eksi 3 artı 1'den eksi 2 olacak. Doğru cevap B şıkkı oldu. 7. soru. Fx mutlak değerli bir fonksiyon olarak verilmiş. Bu fonksiyonu parçalı şekilde yazılması nasıldır diyor. Mutlak değerin içini 0 yapan X eşittir 2 değeri kritik noktadır. Yani parçalı fonksiyonda da bir kere kritik nokta 2 olması lazım. O yüzden C şıkkı, D şıkkı gider. Ama zaten çok önemli değil. Biz şıklarda elemeye gerek yok. X küçük eşit 2 diyelim. Burada tabi şıklarda küçük de olabilir. Büyük de fark etmez. Biz ona eşitliği taşırız istediğimiz yere taşıyabiliriz. Mesela hatta yazmayayım ben. Bunu en son taşırız şıklara göre. Büyük 2'yi ayrı yapacağım. X küçük 2 olursa buranın işareti negatif olur. Negatif olduğu için mutlak değerin içi. O halde mutlak değer eksi alarak, önüne eksi alarak açılır. Yani eksi x artı 2. Şimdi devam ediyoruz. Devamında artı 3x vardı. Diğerinde de aynen açılacak. O halde o x eksi 2 artı 3x. Şimdi bunları bir düzenleyelim. Bu durumda burası ne oldu? Fx diyelim. Bunu düzgün yapalım. Bu 2x artı 2 oldu. Burası da 3, 4x eksi 2 oldu. X küçük 2, x büyük 2. Şimdi şıklara bakalım. 4x, 2x artı 2, 4x eksi 2. 2x artı 2, 4x eksi 2. Şu galiba 4x eksi 2, x büyük 2. Evet. 2x artı 2. A şıkkı doğru cevap. Orada büyüğü burada yazdığına göre ben de büyükte eşit yazabilirim. Ama çok fark etmez. Buraya da eşit yazabilirsiniz ama yeter ki ikisinde de olmasın. İkisinden birini yazabilirsiniz. A şıkkı doğru cevap oldu. 8. sorudayız. F ve G fonksiyonlarını vermiş. G'de bir tane A değeri bilinmiyor. O A'yı sormuş. Bilgimiz ne? G içinde F2 ona eşitse A kaçtır? Önce F2'yi bulalım tabii ki. F2 2 birden kritik nokta 1 olduğu için birden büyük taraf burası. O halde 2 çarpı 2 artı 1'dir. F2 5. Öyleyse G5 fonksiyonunu bulalım. G5'in değerini bulalım. Hatta değeri 10 da şuradan yazalım. 5 2'den büyük olduğuna göre kural bu olacak. Yani A çarpı 5. 5A yapar. Ve bunun değeri 10'muş. Durumda A eşittir 2 olacaktır. Doğru cevap E seçeneği oldu. Evet, geldik yine çalışma kağıdının son sorusuna, yani 9. soruya. F fonksiyonu parçalı biçimde verilmiş ama bazı değerleri bilinmiyor. Burada iki tane değeri var. Eksi 2'deki değeri ve 1'deki değeri verilmiş. F'in eksi 5 bölü 2'deki değeri kaçtır diyor. Şimdi bu kuralı tam bilmemiz lazım. Bu A'yı bulursak çıkacaktır. Öyleyse ne yapalım? Eksi 2'deki değer için yok, şuradan bulabiliriz. 1'deki değer için buluyor. F1 şu kurala girdiği için o halde F1 eşittir 1'in karesi a artı 1 yani. Ve bunun değeri bize 1 olarak verilmiş. Öyleyse a eşittir 0. A 0 ise fonksiyonun kuralı o zaman burada bir şey gerek kalmadı. Gitti. X yok oldu. O zaman sadece b oldu burası. Yani fonksiyonun kuralı şu oldu. A 0 ise o da gidiyor. 1. Ne zaman x büyük eşittir 0 ise, ne zaman bu da b. Ne zaman x küçük 0 ise. Şimdi b'yi de bulmamız lazım. Yoksa çünkü bunun değeri b oldu belli. Eksi 5 bölü 2 sıfırdan küçük olduğu için b'yi bulacağız. B'yi nereden bulabiliriz? Onu da şuradan bulalım. Fonksiyonun 1'deki değerini veriyor bize. F1 neydi? Buraya bakarsak. Ha, pardon, yanlış yazmışım. Yanlış yazmışım. Hemen düzeltelim. Pardon. Hemen düzeltiyorum. Biraz bekleyin. Zaman gitmesin diye şey yaptım biraz. Geri aldım. Şimdi devam edeyim. Şurada yanlış yapmışım. F1'i 3 demiş. Ben F1'i 1 yazmışım niyeyse. Evet, F1 3. O zaman şuraya 3 diyelim. İse A ne olur? A eşittir 2. Şimdi A 2 olunca artık kural biraz da değişti. Gelelim F eksi 2'ye. F eksi 2'ye geldiğimizde şimdi A yerine 2 yazarsak 2x artı B olacaktır. Eksi 2 sıfırdan küçük olduğu için 2x pardon 2x değil, kural 2x de eksi 2 yazdığımız için eksi 2 çarpı 2 diyelim. Eksi 4 artı b diyelim, işte uzatmayalım. Eksi 4 artı b eşittir 1. Burada da b eşittir 5 gelir. Şimdi o zaman fonksiyonun kuralı eksi 5 bölü 2'de bakalım ne olacak. O zaman fonksiyonun kuralını şöyle güzelce yazabiliriz aslında. A 2, 2 idi. 2x kare. Bir tane bakayım şöyle. 2x kare artı 1. 2x kare artı 1 x büyük eşittir 0 ise 2x artı 5 x küçük 0 ise. Evet, f eksi 5 bölü 2 yazalım artık. Çok da biraz gerek yoktu ama olsun. Kuralı göstermek istedim. Sıfırdan küçük olduğu için alttaki kural yani 2 çarpı eksi 5 bölü 2 artı 5. Eksi 5 artı 5 sonuç 0 geldi. Doğru cevap C seçeneği oldu gençler. Bir çalışma kağıdının da böylece sonuna geldik. Başka bir çalışma kağıdında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.